İstanbul Bakırköy'de hızlı tarama testi çalışmaları sonucunda riskli olduğu tespit edilen binalarda karot alma süreci başladı. Riskli yapıların belirlenmesi amacıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Bakırköy Belediyesi ekipleri ortak bir çalışma yürütüyor.
Aslında yani bizim kullandığımız motor altılık demir yerine 12'lik demir inşa.
Çatlak kolonlar, yaşlı binalar, sıkıntılı zemin. Bakırköy, İstanbul için riskli ilçelerden. Büyük Marmara depremi senaryoları konuşulurken belediye binalarda karot alma sürecini başlattı.
Bakırköy Belediyesi olarak da biz bu hızlı tarama testlerini kendi bünyemizde gerçekleştirebiliyoruz.
25 yıldır bekleniyordu imar planları. 13 Mart'ta İBB Meclisi'nde oy birliğiyle onaylandı. Bakırköylülerin yarısından fazlasının yaşadığı 7 mahalleyi kapsayan imar planıyla dönüşüm için düğmeye basıldı. 6 ay sonra ilçede riskli yapılar belirleniyor. İBB'nin hızlı tarama testleriyle karot örnekleri alınıyor. Bunlar bakanlığın lisans verdiği kuruluşlarca incelenip sisteme yükleniyor.
Eğer bir güvenlik endişesi varsa hızlı tarama, karot alma, yıkım aşaması ve ardından da yapım aşaması için belediye olarak ne destek gerekiyorsa biz orada vatandaşın yanında oluyoruz.
Bakırköy Belediye Başkanı Doçent Doktor Ayşegül Ovalıoğlu hızlı tarama testi sayesinde risk grubunda değerlendirilen bir binada gerçekleştirilen karot alma çalışmalarına katıldı.
Önce donatının yeri belirleniyor. Demir olmayan bölgeden işaretleme yapılıyor.
Mutlaka bildirelim.
Direkt 3'te 1'lik orta kısımdan numune alıyoruz. Okuma cihazları tarama yaparak buna göre rapor çıkartıyoruz.
Sadece Bakırköy'de deprem riski taşıyan 201 binadan örnek alındı. Riskli yapı tespit edilen binalar içinse ada bazlı kentsel dönüşüm devreye girecek. Halk karot alımını kendi başına yaptırırsa ortalama 40 bin liraya mal oluyor. Belediye aracılığıyla bu bedel yaklaşık 18 bin liraya kadar düşüyor.